Düşünün, basit bir ekran görüntüsü paylaştınız ve hop bir anda kendinizi sanık sandalyesinde buldunuz. Kulağa bayağı korkutucu geliyor değil mi? İşte bu dijital çağda aslında hepimizin ortak endişesi. Bugün Türkiye'deki kişisel veri yasaları ile ilgili bu çok yaygın suçlamanın arkasında ne var ne yok hep birlikte adım adım bakacağız. Yani internette paylaştığınız o masum görünen bir ekran görüntüsü, bir isim, belki bir fotoğraf gerçekten bir gün karşınıza bir suçlama olarak çıkabilir mi? Bu soru dijital dünyada gezinirken aslında hepimizin aklının bir köşesinde, değil mi? İşte bugün tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de bu tür suçlamalar son zamanlarda gerçekten de çok arttı. Peki bir iddia ne zaman, hangi noktada gerçek bir suça dönüşüyor? Bu karmaşık görünen süreci avukat Burakhan Çalışkan'ın analizlerini temel alarak olabildiğince basit, herkesin anlayacağı parçalara ayıracağız. Hemen yol haritamıza bakalım. Önce kişisel veri dediğimiz şey tam olarak ne? Onu bir netleştirelim. Sonra bir eylemi neyin suç yaptığını konuşacağız. Yani hukuka aykırılık ve kasıt meselesini. Ardından deliller ve eylemin kendisi arasındaki farka bakacağız. Bir de adaletin o meşhur terazisi yani ölçülülük ilkesi var. Ve en sonda da bir savunmayı baştan aşağı değiştirebilecek o küçücük detayların ne kadar güçlü olduğunu göreceğiz. Hadi başlayalım. Pekala. İşin en başına dönelim. Savunmanın ilk kalesi, en temel sorusu aslında çok basit. Paylaşıldığı söylenen bu bilgi gerçekten hukukun koruduğu o kişisel veri tanımına giriyor mu? Çünkü inanın her bilgi kişisel veri sayılmıyor. Yasanın tanımı aslında oldukça net. Bir bilginin kişisel veri olabilmesi için belirli ya da en azından kim olduğu anlaşılabilecek bir kişiye ait olması lazım. Mesela Ahmet ismi tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir, değil mi? Ama yüz yirmi üç sokakta yaşayan Ahmet Yılmaz dediğinizde işte o bilgiyi doğrudan o kişiyi işaret ediyor. Kısacası kilit nokta bu. O bilgiyle birini parmakla gösterebiliyor musunuz? İşte tam da bu yüzden paylaştığınız her isim, her fotoğraf, her ekran görüntüsü bunlar otomatikman suç olmuyor. Düşünsenize, birinin zaten herkese açık olan sosyal medya profilindeki fotoğrafıyla kimseyle paylaşmadığı çok özel bir sağlık raporu arasında dağlar kadar fark var. Kısacası neyin nerede paylaşıldığı, yani bağlam, burada her şey demek. Tamam, diyelim ki elimizdeki bilgi kişisel veri. Peki bu yeterli mi? Yani bu eylem artık otomatikman suç mu oldu? Cevap hayır. Bir eylemin suç sayılması için savcının kanıtlaması gereken iki tane daha çok sağlam sütun var. Hukuka aykırılık ve kasıt. Yani birincisi, yaptığınız şeyin yasalara aykırı olması gerekiyor. Ama bu tek başına yetmiyor. İkincisi, kişinin bunu bilerek ve isteyerek yapması lazım. Hani evet, bunun yanlış olduğunu biliyordum ama yine de yaptım diyebileceğimiz bir durum olmalı. Bu iki halkadan biri eksikse o suç zinciri kurulamaz.
Hukuka aykırılık var mı yok mu bunu test etmenin en basit yolu aslında şu soruyu sormak. Bu bilgi zaten kamuya açık mıydı? Şöyle düşünün, birinin sosyal medyada herkese açık şekilde paylaştığı bir şey alıp paylaşmakla size özel mesajla yolladığı bir bilgiyi etrafa yaymak aynı olabilir mi? Tabii ki olamaz. İşte yasa tam olarak bu ayrımı yapıyor. Peki kasıt ne zaman ortadan kalkar? Mesela hepimizin başına gelmiştir yanlışlıkla bir e-postayı başka birine gönderdiğiniz veya telefonunuzdaki bir uygulama siz hiç farkında değilken verilerinizi bir yerlere senkronize etti. Ya da daha kötüsü hesabınız hacklendi. İşte bu tip durumlarda ortada bir suç işleme niyeti olmadığı için o kasıt unsurundan bahsetmek çok zorlaşıyor.
Tamam, suçlamanın ana hatlarını anladık. Şimdi bir adım daha derine inelim, büyüteci elimize alalım. Soru şu, suçlama tam olarak hangi eyleminizle ilgili ve bu eylemi kanıtlamak için hangi deliller sunuluyor? Çünkü bakın, eylem ve delil aynı şey değil ve bu ayrım inanılmaz önemli.
Dosyalarda çok sık karıştırılan iki farklı şey var. Veriyi ele geçirmek ve veriyi yaymak. Mesela bir bilgisayardaki bir dosyayı sadece görmüş olmakla o dosyayı alıp yüzlerce kişiye e-postayla göndermek arasında dağlar kadar fark var. Biri sadece erişim, diğeri ise aktif bir dağıtım. Eğer savcılık sizi yaymakla suçluyorsa işte o dağıtım eylemini kanıtlamak zorunda. Sadece gördü demek yetmez. Ve şimdi gelelim delillere. Belki de işin en teknik ama en güçlü savunma silahlarından biri şu soruda gizli. Size karşı sunulan o deliller, hani o ekran görüntüleri, telefon kayıtları falan, bunlar yasal yollarla mı elde edildi? Çünkü hukukta zehirli ağacın meyvesi de zehirlidir diye bir ilke var. Yani yasa dışı bir arama kararıyla elde edilen bir delil mahkemede kullanılamaz. Bu kadar basit. Şimdi de adaletin vicdanı diyebileceğimiz bir kavrama, ölçülülük ilkesine geldik. Bu ilke aslında çok temel bir soru sorar. Yapılan eylemle istenen ceza orantılı mı? Yani tabiri caizse pire için yorgan yakılıyor mu? Ölçülülük ilkesi, eylemin sadece kağıt üzerindeki tanımına bakmaz. Onun yerine gerçek hayatta ne gibi sonuçlar doğurduğuna odaklanır. Yani ne yaptı sorusundan çok, peki sonuçta ne oldu, ne kadar büyük bir zarar ortaya çıktı sorusunun cevabını arar. Amaç, bütün resmi görüp adil bir sonuca varmak. Peki bu dengeyi nasıl kuruyoruz? Mahkeme birkaç şeye bakar. Mesela tek bir kişiye gönderilen bir mesajla binlerce kişinin verisini sızdıran bir eylem aynı olabilir mi? Olamaz. Paylaşım küçük, özel bir grupta mı oldu yoksa bütün internete mi yayıldı? Mağdur gerçekten bir zarar gördü mü? Ve tabii sanığın niyeti neydi? İşte bu soruların cevapları verilecek cezanın adil olup olmadığını ortaya koyuyor. Ve işte geldik tüm bu anlattıklarımızın bizi getirdiği en kritik noktaya, detayların gücü. Bakın, bu tür davalarda öyle ben yapmadım gibi genel bir inkar çoğu zaman hiçbir işe yaramaz. Asıl zafer dosyanın satır aralarında, o kimsenin fark etmediği teknik ayrıntılarda saklıdır.
O zaman gelin etkili bir savunmanın formülünü şöyle bir özetleyelim. bir. Verinin kendisini sorgula. Bu gerçekten kişisel veri mi? iki. Suçun unsurlarını hedef al. Hukuka aykırılık ve kasıt var mı? üç. Eylemi netleştir. Bu ele geçirme mi yoksa yayma mı? dört. Delillere meydan oku. Yasal yollarla mı toplandılar? Ve beş. Adalet terazisini kullan. İstenen ceza ölçülü mü? İşte bu beş adım sağlam bir savunmanın omurgasıdır.
Ve son olarak avukat Burakhan Çalışkan'ın o harika sözünü aklımıza kazıyalım. Savunmanın gücü dosyanın teknik detaylarında gizlidir. Şunu unutmayın, dijital dünyada attığınız her adım bir suç, karşınıza çıkan her suçlamada bir mahkumiyet demek değil. Önemli olan panik yapmamak, doğru soruları sormak ve en önemlisi bilgiyle kendinizi savunmaktır.